Ha ha ha. İşte şimdi oldu. Buz kralının emrini yerine getirdim.
Ne buzkularından bahsediyorsun ya? Lütfen bizi bırak. Yeti misin meti misin? Lütfen bizi bırak. Çok üşüyorum ben. Aynen Yeti abi, lütfen bizi bırak. Zaten ben işçiyim, ekmek parası kazanmak zorundayım. Lütfen bırak. Ve burası çok soğuk.
Ha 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 çocuklar, hiç kusura bakmayın. Büyük patrondan emir var. Sizi onun yanına götürmem lazım. Haydi yerin altına iniyoruz. Hadi tutun elimden. Gidiyoruz yer altına.
Lütfen, lütfen bizi bırak. Yer altına götürme bizi. Oh, ne kadar soğuk ya. Of, çok üşüyorum ben. Ne oluyor lan? Fakir zombi, zengin zombi kalkın. Hı? Zengin zombi? Fakir zombi? Neredesiniz? Ne oluyor lan? Oğlum evimizin bu hali ne? Her taraf buz olmuş. Oha! Dışarısı her taraf buz. Ne oluyor ya? Uf, gerçekten çok soğuk. Birazcık burada ısınayım. Hemen Bebek Surat abi haber vermem lazım ya. Ne oldu bizim şehrimize? Bu şehrin hali ne böyle? Oha ya, evimizin her yeri buz olmuş. Şöyle çıkalım dışarı. Ne oluyor lan buraya? Kimse yok mu lütfen? Yardım edin bize, yardım edin. Bu şehrin hali ne ya? Şu ambulansın haline bak. Bebek Surat abi neredesin? Bebek Surat abi neredesin? Yardım et bize.
Ulan bu ev niye bu kadar soğudu ya? Ha. Hı? Evimin bu hali ne lan? Şöyle camımızı açalım. Ne olmuş lan buraya? Oğlum evimizin duvarlarına bak. Evimizin duvarları, yerler falan her taraf buz olmuş. Oha! Daha bile buz olmuş. Ne oluyor lan burada? Allah Allah, şöyle çıkayım. İnanamıyorum lan. Ne olmuş buraya ya böyle? Allah Allah, bunları kim yaptı ya? Şaka mı lan bu? Şu şehrin haline bak ya. Hı? Bebek polis. Bebek polis oğlum, burada ne işin var? Keremkomiser nerede?
Bebek Surat abi çok kötü bir şey oldu. Baksana şehrimize. Her taraf buz olmuş ve aşırı üşüyorum. Ne yapacağız şimdi?
E şehirdeki diğer insanlar nerede ya? Yani Deadpool, Hüseyin, Gaffur filan, fakir zombiyle bebek işçi filan nerede? Zengin zombi nerede?
Abi onların da nerede olduğunu bilmiyorum. Lütfen bakalım ya. Nerede onlar?
Tamam sen burada dur. Ben böyle bakayım etrafa ya. Her taraf buz olmuş ya. Şöyle bakalım. Burada ne olmuş lan? Burayı kim böyle yaptı? Bakalım aşağı. Oha! Buradan kim düştü ya? Bir tane galiba Yeti buraya düştü. Yeti'nin bizim dünyamızda ne işi var ya? Buraya kim böyle düştü? Of of, ne yapacağız şimdi? Şöyle çaktırmadan bakalım. Ha? Ne oluyor? Ne oluyor? İmdat!
Bebek Surat abi orada ne var ya öyle? Gerçekten merak ettim şimdi. Bebek Surat abi bir anda içeri girdi. Hı?
Ne olmuş lan buraya? Lan bu Yeti'nin şekli değil mi? Üstten bir tane yeti mi düştü? Buraya ne olmuş böyle? Oha! Sonsuza kadar gidiyor burası. Of ya, galiba Bebek Surat abi de buraya düştü. Galiba Yeti, fakir zombi ve bebek işçiyi de kaçırdı. Ne yapacağım şimdi ben? Buraya inmem lazım. Onları kurtarmam lazım. Hadi arkadaşlar dua edin, inşallah başıma bir şey gelmez ve onları sağ salim kurtarırız. Hadi biz de iniyoruz. Bir, iki, üç. Hayır. Kurtarın bizi lütfen, ne olur kurtarın bizi. Bebek polis neredesin, lütfen kurtar. Aynen bebek polis neredesin, lütfen bizi kurtar.
Ah, kesin sesinizi be. Sizi artık yakaladık. Sizi kralımıza teslim edeceğiz.
Olamaz. Hı? Nereye düştüm lan ben böyle? Nasıl bir yer lan burası? Of ya. Burası nasıl bir yer böyle? Hı? Bir tane ok var. Of be. Galiba tünenin sonu buraya doğru gidiyor. Neyse buradan ilerleyeyim bari. Ama çok korkuyorum ya. Galiba buraya çıkacağım. Arkadaşlarımın hepsini kurtarmam lazım. Şöyle yavaş yavaş çıkalım şöyle. Hah, sonunda çıkabildim. Şunu da şöyle alayım. Hah, o da kim lan öyle?
Dur, sakın geçme. Şu anda videomu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone olmayı unutma. Bak şu anda görüyorum kanalıma abone değilsin. Hadi ya, bir abone ol, bir de videoyu beğen, tamamdır. Şimdi videomuza geçelim.
Sen de kimsin? Ha? Arkadaşlar bu da kim böyle ya? Öl lan öl, geber. Terbiyesiz kar canavarına bakın ya. Bana nasıl vuruyor? Allah! Ulan bütün arkadaşlarımı kurtaracağım. Bunlar hepiniz sizin için lan. Öl geber. Arkadaşlar ölmüyor bu ya. Hah, sonunda öldü ya. Şöyle hemen şu lav silahını alayım, içinden çıktı. Hemen şunları da şöyle kırayım. Oh be, tamamdır. Şöyle yavaş yavaş kırdıktan sonra hızlı hızlı geçelim. Hah, arkadaşlarımın sesi geliyor. Lütfen bizi kurtar bebek polis, buradayız. Hah, burada mısınız? Kardeşlerim, fakir zombi, işçi bebek, zengin zombi, kurtaracağım sizi, tamam mı? Söz veriyorum. Ulan terbiyesiz, ulan arkadaşlarımı kaçırmak neymiş göstereceğim ben sana. Bu açılmıyor mu? Of ya, bu kapıyı nasıl kıracağım ben? Ben şöyle şu lav silahımı alayım da şuradan şöyle hızlı hızlı geçelim. Of ya. Hı? Bu da kimden böyle? Öl. Of ya, şunun tipine bakın. Hepsi buzdan ya. Hepinizi öldüreceğim ulan, göreceksiniz. Hı? Bunun içinden blok çıktı. Aa, bir tane de blok oraya gitmiş. Allah Allah. Ben bu bloklarla ne yapacağım ki? Kardeşlerimi hemen kurtarmam lazım ya. Sesleri görüyor baksanıza. Kurtar bizi lütfen lütfen bebek polis, acele et. Bizi yiyecekler. Tamam kardeşim, kurtaracağım kurtaracağım. Hemen şunları şuraya koyayım. Birisini buraya koydum. Şöyle şuraya zıplayalım. Birisini de buraya koyduk, tamamdır. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Şöyle hızlı hızlı çıkalım. Arkadaşlarımı hemen kurtarmam lazım ya. Gerçekten şu an durumları çok zor. Şöyle çıkalım buradan da. Hı? Burası nasıl bir yer ya? Şöyle bunların hepsine tek tek bakacağım şimdi ya. Bunda değil, bunda değil, bunda değil. Hah, sonunda bulabildim şalteri. Şöyle şalterimizi de alalım. Of ya, buradan aşağı düşersem var ya ölürüm, biterim ya, yanarım ben. O yüzden hemen buradan çıkmam lazım. Tamam, burayı da hallettik. Ha?
Burası beni arkaya doğru götürüyor ya. Nasıl geleceğim buraya? Hah, bunların üzerine çıkacağım. Tamam. Anladım. Şöyle şuraya da çıkalım. Şuraya da çıkalım. Şuraya da çıkalım. Tamam. Şimdi buradan galiba gideceğim. Ha, yanıyorum lan, ne oluyor? Galiba magma bloğu bu. Tamam, buraya da geçtik. Oh be, yaşasın. Ha, yanıyorum tekrardan. Be, tamam, burayı da geçebildik şimdi. Ee ne yapacağım şimdi ben? Burada bir tane şalter var. Şalterimizi alalım. Silahımızı da alalım. Ee ne yapacağım lan ben? Bunları mı yakacağım yoksa? Şöyle deneyelim. E, bunlar da yanmıyor. Allah Allah, ne yapacağım ya ben? Ha? Ne oluyor lan? Lan buraya nasıl geldim ben? Bismillahirrahmanirrahim. Sen de kimsin? Of be, kardan adam buraya nasıl geldi bir anda? Ha? Tekrardan buraya geldim. Oh be arkadaşlar, kurtaracağım sizi. Şalteri aldım geldim, tamam mı? Tamam bebek polis, hadi lütfen bizi kurtar. Aynen oğlum aynen, hadi bizi kurtar lütfen. Tamam tamam, sizi kurtaracağım hadi. Şunu şöyle koyalım. Oh be, sonunda açabildim. Ulan şimdi seni öldüreceğim de. Arkadaşlarımı kaçırmak neymiş göreceksin. Gel buraya. Seni şöyle öldüreyim de gör. İşte şöyle ölürsün. Gel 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 gel. İşte böyle öleceksin terbiyesiz. Al sana al. Ateş sana iyi gelmiyor değil mi? Kardansın ya, buzdansın ya. Seni böyle eriteceğim ben işte. Oh be, sonunda buzdan canavarı öldürebildim. Hadi arkadaşlar, sizi kurtaracağım, birazcık dayanın. Şöyle bunları böyle keselim tek tek. Ha, şöyle hemen şunları keseyim. Arkadaşlar kurtaracağım, az kaldı. Lütfen hadi kurtar lütfen. Tamam arkadaşlar, sizi kurtardım. Hadi buradan çıkalım. Ama şey, Bebek Surat abi falan nerede? Ya sen bilmiyor musun olanları bebek polis? Gafu abi, Deadpool Hüseyin, Fırıncı Yusuf hepsini kaçırdı. Onları da kurtarmamız lazım. Ne? Onları da mı kaçırdılar? Olamaz. Hemen onları da kurtarmamız lazım ya. Arkadaşlar ben bu tünele inmeden önce Bebek Surat abi de inmişti. Kesin Bebek Surat abi de onları kurtarmaya gitti. Gelin onlara yardım etmeye gidelim.
Haydi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Aynen öyle, haydi gidelim.